Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videonun konusu tabii ki Galatasaray transfer gündemi. Maalesef transferler bir türlü gelmiyor. Gelmeme nedenlerini ve güncel transferleri şimdi konuşalım. Yeni oyuncular, yeni isimler var Avrupa medyasında Galatasaray'la ilgili. Siz videoya like atarken ben de hemen haberlere başlayayım. Galatasaray ile ilgili adı geçen son birkaç gündür bir oyuncu var. Yine bu yeni bir isim hepimizi ne kadar heyecanlandırır bilmiyorum. Stoper'de Christian Mawissa, Monakolu oyuncu. Tabii çok genç oyuncu, 20 yaşında henüz. Yani ileriye dönük bir transfer gibi de düşünebiliriz. Monaco'da oynuyor dediğim gibi. 2029'da Monaco ile kontratı bitecek. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro gözüküyor oyuncunun. 1.85 boyunda bir stoper. Fransa, aslında Kongo asıllı bir Fransız. Fransa U21 milli takımında 4 kez görev almış. A milli takımı yok. 2024'te Toulouse'dan Monaco'ya 16 milyon euroya transfer olmuş. Geçen sene 28 maç oynamış. 6 tanesi Şampiyonlar Ligi maçı. Önceki senede Toulouse'da 25 maç oynamış Mawissa ve bazı maçlarda da sol bek olarak oynadığını da görüyoruz genç stoperin. Tabi dediğim gibi şimdi bu tip oyuncuları Fransızlar çok kullanır. Yatırım olarak yani böyle her Fransız kulübünde bu tür oyunculardan böyle 4-5 tane görebilirsiniz. Şimdi Mawissa ile ilgili tabi dediğim gibi biraz ya tutarsa transferi, yani gelip şu mükemmel bir performans da ortaya koyabilir fiziksel özelliklerinden dolayı. Oyun bilgisi de yüksekse Galatasaray'a büyük katkı sağlar. Bir hüsrana da dönüşebilir. Şimdi burada şunu konuşmamız lazım. Bu tarzda bir oyuncu Galatasaray'ın aradığı oyuncu mu? Yoksa çok tecrübeli birinin mi oraya gelmesi lazım? İşte bunu konuşmak lazım. Konu burada. Şimdi çünkü sen şimdi baştan Manuel Akanji'lerden, Kim Min-jae'lerden girip de en son Mawissa'lara falan gidersen şimdi burada bir sorun oluşur. Galatasaray'ın aradığı oyuncu tarzı Mawissa mı? Yoksa çok daha tecrübeli Akanji, Kim Min-jae falan tarzında adı geçen işte Kevin Danso falan gibi oyuncular mı? Buna bakmak lazım arkadaşlar. Yani Mawissa dediğim gibi Galatasaray'a atıyorum bu oyuncuyu bence benim kendi fikrim 10-12 milyon euroya falan alabilirsiniz. Ama bu size ne kadar katkı verir? Bunu ayrıca konuşmak lazım. Yani bu ne kadar riskli bir transfer olur? Onu konuşalım. Galatasaray'ın tabi Monaco'dan istediği bir başka oyuncu, transfer görüşmelerinin yapıldığı oyuncu da Wilfred Singo. Bir türlü sonuçlanmadı 24 yaşındaki oyuncunun Galatasaray'a gelecek mi gelmeyecek bir transferinin ne olduğu. Galatasaray yönetiminin neyi beklediğini de kimse bilmiyor. Şimdi biliyorsunuz ki bugün lig başladı. Hiçbir şekilde transferler yok. Ortada hiçbir şey yok. Hala bekliyoruz. 500 tane adamın adı geçti. Hiçbir tanesi getirilemedi. Bakın neyi beklediğimizi anlamadık. Yani lig başlasın, puan kayıpları olsun falan, bunu mu bekliyoruz?
Yani yoksa bu kadroya güveniyoruz, bununla yola devam edeceğiz. Ben anlamadım. Şimdi stoper için adı geçen bir diğer oyuncu Lucas Beraldo ile ilgili dün de konuşmuştuk. Brezilyalı oyuncu, Paris Saint Germain'in oyuncusu. Satın alma opsiyonunu kiralık istiyor Galatasaray kendisini. Beraldo Brezilya milli takımları 4 kez de oynadı. Şimdi Galatasaray için şöyle bir kumar. Dediğim gibi bu genç oyuncular, bu da çok genç bir oyuncu. Gelir Galatasaray'da tutarsa ve Galatasaray onun satın almasını kullanırsa bu sene Dünya Kupası var Brezilya'yla. Şimdi Dünya Kupası'nda da gider, orada da kadroya girer, çok iyi de oynar. Birdenbire bu oyuncuyu 50'ye 60'a satarsın. Bak böyle müthiş bir şey de olabilir. Ki Beraldo'yu izlediğiniz zaman da mükemmel de bir oyuncu görüntüsü var. Eskiler bilir, hatırlayanlar olacaktır. Lucio vardı Brezilya milli takımının. Yıllarca Leverkusen'de oynadı. Sonra Inter'e falan gitti. Lucio'ya çok benziyor. Çok güçlü, çok hızlı, inanılmaz bir kavgacı, böyle değişik bir tip. Beraldo çok iyi yani, çok görüntüsü çok pozitif. Paris Saint Germain'in oyuncusu. Galatasaray'da gene adı geçen oyunculardan biri de Josef Stanisic, Hırvat oyuncu, Bayern Münih'in oyuncusu. Sağ bek orijinli ama stoper de oynadı bayağı bir. İzleyenler bilecektir. Leverkusen'deydi. 25 yaşında oyuncu, 2029'da Bayern Münih'le kontratı bitiyor. Bayern Münih onu Leverkusen'e kiralamıştı. Alman pasaportu da var. Hırvat aslında tabii. Hırvatistan milli takımında da 24 kez oynamış. Güncel piyasa değeri 30 milyon euro. Yani pazarlıklarla mazarlıklarla bu kaça inebilir bilmiyorum. Biz zaten hani ben anlamadım ne bekliyoruz. Ne paramız var mı yok mu? Yani kaleciyi alamamışsın. Sağ beki 30 milyon zaten benim anladığım kadarıyla imkansız da. İşte bu haberler yapılıyor ama tabii bu nereye kadar devam edecek bu transfer dedikoduları, ne zaman sonlanacak, ne zaman oyuncular gelecek ben de bilmiyorum. 2024-2025 sezonunda 26 maç, 2023-24 sezonunda da 38 maç oynamış Hırvat oyuncu Bundesliga'da. Ya dediğim gibi sağ bek orijinli ama stoperde de bayağı bir oynadığını biliyorum Stanisic'in. Yani Galatasaray'a gelirse diye söyleyelim fark yaratır. Tabii hiç tartışmasız fark yaratır. Bizim ligin falan çok üstünde kalitesi oyuncunun. Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'a ciddi katkı sağlar. Gelir mi gelmez mi ben işin o kısmını bilemem tabii ama tabii bu haberler yani bu seviyedeki oyuncuların haberleri tabii hepimizi heyecanlandırıyor işin açıkçası. Ben de kendi adıma oyuncunun Galatasaray'a katılmasını fazlasıyla isterim. Ama tabii dediğim gibi hani ne kadar gerçekçi bu kadar yüksek maliyette bir oyuncunun Galatasaray'a katılıp katılmayacağı onu tabii bilmiyorum. Siz de tabii muhtemelen aynı şeyi sorguluyorsunuzdur. Çok oyuncunun adı geçiyor. Çok oyuncu söyleniyor. Bir türlü bu çünkü Galatasaray finalize edemediği için her dakika bir oyuncunun ismi geçiyor. Her dakika bir oyuncunun ismini dünya basınında da aynı zamanda görüyoruz. Orta sahada çok oyuncu ismi geçiyor Galatasaray'ın. Ama bu tabii gerçekleşir mi? Yani Galatasaray orta sahaya bir oyuncu alır mı?
Çünkü teknik direktör öyle bir ihtiyaç görmüyoruz dedi. Kaleye bakıyoruz, stopere bakıyoruz ve sağ beke bakıyoruz dedi. Şimdi sen yani kaleye bakıyoruz, stopere bakıyoruz, sağ beke bakıyoruz dediğin halde hiçbir tanesini daha henüz getiremedik. Demek ki orta saha ile ilgili çıkan transfer haberlerini çok ciddiye almamak lazım. CSKA'nın oyuncusu Matvey Kislak bu oyunculardan biri. Harvey Elliott var gene aynı şekilde Galatasaray'a adı geçen oyunculardan, orta sahada oyuncularından ama tabii maalesef dediğim gibi hiçbir şekilde bir hani asıl ana mevkilerine de hiçbir şekilde oyuncu getiremediğimiz için böyle orta sahaymış, forvetmiş, sağ kanatmış, sol kanatmış o konulara girmiyoruz bile. Kalecilerle ilgili de dediğim gibi dün de söyledim. Dünkü videomda da Yunan kaleci, Olympiakos'un kalecisinin adı çokça geçiyor. Çokça bahsediliyor, çokça anılıyor. Ederson ismi zaten hiç bitmedi. Paris Saint Germain'in yedek kalecisi Safonov'un adı geçiyor. Donnarumma'dan bahsetme gereği bile duymuyorum. Olma ihtimali bana göre sıfır. Yani Donnarumma'nın Galatasaray'a transfer olması benim 43 yaşında Real Madrid'e gitmem kadar bence imkansız bir iş. O yüzden çok hani üstelemiyorum bile. Bence anladığım kadarıyla Galatasaray son anlarda fırsat transferi kovalıyor ki bu da çok olumlu sonuçlanan bir iş değildir genelde. Bakalım ne olacak? İnşallah göreceğiz hep birlikte. İnşallah da iyi olur. İyi şeyler görürüz. Tabii her dakika kaleci ismi, stoper ismi, sağ bek ismi, bilmem ne ismi, bu çok artık sıkıcı bir hal almaya başladı. Galatasaray'ın bunları bitirmesi lazım. Bu uzun vadede de bütün camiayı, bütün kulübü bence fazlasıyla yoracak bir şey. Sürekli bir Yann Sommer duyuyoruz, bir başkası oluyor, bir bilmem ne oluyor. Bu arada Iñaki Peña ile ilgili de konuşmuştuk. Iñaki Peña'nın da Como'ya gitme ihtimali çok yüksek. O da orayla anlaşabilir. Barcelona'nın kalecisi bizde de kiralık olarak oynamıştı. Yani gelecek oyuncularla ilgili isimler genel olarak bunlar. Ama gidecek isimleri konuşacak olursak da tabii Victor Nelsson, Carlos Cuesta %100 ayrılacak isimler olarak gözüküyor. Sürpriz ayrılıklar olabilir mi? İsmail Jakobs bence olabilir. Nicolo Zaniolo olabilir. Onun dışında Berkan'ın Espanyol'a transfer ihtimali vardı. O da olmamış. Çok ciddi bir teklif gelirse Barış Alper Yılmaz'la bir ayrılık duyabiliriz. Ki onunla ilgili de Tottenham'a transfer haberleri çokça konuşuluyor. Bu arada onu da söyleyelim yani. Ama tabii ne kadar gerçekçi, ne kadar gider onu bilmiyorum. Bu arada size şöyle bir bilgi vereyim. Galatasaray'ın bu sezon transfer çalışmalarında net gideri 90 milyon euro, gelir sadece 2,75 milyon euro. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Siz de artık bununla ilgili yorumunuzu yapın. Hani <laughs> bu nasıl bir şeydir? Ben anlamadım kendi adıma sevgili dostlar, arkadaşlar. Transfer haberlerimizden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi yani sürekli birilerinin adı geçiyor, sürekli birilerinin adı geçiyor, sürekli birilerinin adı geçiyor. Artık kabak tadı vermeye başladı. Galatasaray yönetimi maalesef başarısız bir transfer dönemi geçiriyor. Hiç kimse kendini kandırmasın. Çok önceden Sané ile anlaşılmış güzel iş. Osimhen transferi çok yüksek maliyetlere bitirildi ama mükemmel iş. Ama artık bundan sonrasının gelmesi lazım. Kaçan balık büyük olur. Çok üzülürüz. Hepimiz çok üzülürüz. Puan kayıpları olursa çok üzülürüz. Bugün bu ligde kazanılan bu 3 puanlar sizi sene sonu şampiyon yapıyor. İşte çok üzülürüz burada Antep'te 3 puan gelmezse hepimiz çok üzülürüz. Hele hele Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa'da başarı, Avrupa'da başarı her dakika söylüyoruz. Gene bir hezimet yaşanırsa Okan Buruk'u da kimse kurtaramaz. Bak onu da söyleyeyim. Bu sefer sığınacağı bir liman yok. Son senesi olur Galatasaray'da. İddia ediyorum yönetimin de son senesi olur. Bu kadar masrafa sen halen hiçbir şey yapamadıysan kusura bakma, hala Avrupa'da başarı gelmiyorsa bu sana yazar. Önümde şöyle bir liste var. Çok kısaca toparlayayım. Adı geçen bakın oyuncu listesi: Donnarumma, George Petrovic, Ter Stegen, Ederson, Iñaki Peña, Alisson, Ederson. Hiçbir tanesi getirilemedi. Kalecilerle devam edeyim. Madula, Okoye, Manyan, Lemens, Jan Somers, Jose Sa hiçbir şekilde olmadı. Onun dışında sahaya dönecek olursak Manuel Akanji, Kim Min-jae, Wilfred Singo, Kevin Mayer, Benjamin Pavard transferleri de yine gerçekleşmeyen transferler. Bakın bu kadar isim saydım size ve hatta bugün hala şu var bu var diye de Martin Baturina var, gene aynı şekilde ismi geçen oyunculardan, fakat o Fiorentina'ya gitmişti sanırım. Jonathan David'ler, onlar bunlar Galatasaray'la adı geçen bunca oyuncudan sevgili arkadaşlar ne yazık ki elde var sıfır. Tam olarak durumumuz elde var sıfır şeklinde maalesef bu şekilde yorumluyoruz. Hala transferleri bitirememiş olmanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Bugün de işte Christian Mawissa, Lucas Beraldo, Joseph Stanisic, hatta Sacha Boey hala konuşuluyor. Maalesef hiçbir tanesini kadroya henüz katamadık. Hatta öyle yani o kadar hani düşünüyorum ki hani henüz katamadık. Bari bundan sonra katalım. En azından çok iyi bir kaleci ve bir stoper %100 ihtiyaç. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.